Değerli dostlarım, kalbimizdeki kötü birikintilere ruhsal ve duygusal durumumuz neden olur. Kalp damarlarımızın tıkanmaması, tansiyonumuz ve kolesterolümüzün yükselmemesi için kalbimizdeki tertemiz duyguları perdeleyen, ruhumuzu karartan kini, nefreti, hasisliği, sevgisizliği, kıskançlığı mutlaka temizlememiz gerekir. Ruhsal ve duygusal sıkıntıların yarattığı hastalıkları iyileştirmek için doktorlar hemen fiziksel tedaviye girişiyorlar. Ameliyatlar yapıyor, ilaçlar veriyor, sonuçla uğraşıyorlar. Gerçek nedenleri ortadan kaldıracak çalışmalar yapmıyorlar ve gerçek ilacın iç huzuru olduğunu görmüyorlar. Ne mutlu iç huzuru içinde yaşayabilen insanlara.